Asma bahçelerini inşa eden, Kudüs'ü fetheden büyük imparator. Bu videomuzda Babil'in efsanevi hükümdarı 2. Nebukadnezar'ın kendi ailesine karşı ihanet dolu hikayesini anlatacağız. Milattan önce 6. yüzyıl, Mezopotamya'nın kalbi Babil. Asma bahçeleri, dev tapınak kuleleri ve dünyanın dört bir yanından gelen tüccarlarla dolup taşan pazarlarıyla şehir bir ihtişam merkezi haline gelmişti. Babil, dönemin en güçlü imparatorluklarından biriydi. Hükümdarı 2. Nebukadnezar, fetihleriyle adından sıkça söz ettirmiş, düşmanlarına göz açtırmayan acımasız yönetimiyle topraklarını genişletmekteydi. Ancak bu, devletin dışarıdan görünen tarafıydı. İçeride büyük bir paranoya yatıyordu. Nebukadnezar tahtına yönelik her türlü tehdidi acımasızca yok ediyor, bu konuda kimseye taviz vermiyordu. Bu tehditler sadece düşman krallardan değil, en yakınlarından da gelmeye başlamıştı. Kardeşleri ve yeğenlerinin tahtı ele geçirmek için gizlice planlar yaptığı konuşuluyor, bu söylentiler Nebukadnezar'ın içinde derin bir korku ve şüphe doğuruyordu. Bu paranoyanın kökeni aslında kendi geçmişinde gizliydi. Babası Nabopolassar tahtı ele geçirmek için Asur İmparatorluğu'na karşı isyan etmiş, çetin bir mücadele sonunda Babil Krallığı'nı kurmuştu. İkinci Nebukadnezar, babasının tahtı nasıl ele geçirdiğini ve krallığın ne kadar kırılgan olduğunu çok iyi biliyordu. Bu yüzden kendi hanedanından da aynı isyanı görmekten korkuyordu. Giderek daha da derinleşen bu korku rüyalar ve kehanetlerle birleşti. Kutsal metinlere göre gecenin birinde Nebukadnezar rüyasında kentin ortasında yükselen görkemli bir heykel görür. Rüyasındaki dev heykelin başı altından, göğüsü ve kolları gümüşten, karnı ve uylukları tunçtan, bacakları demirden ve ayakları ise demir kil karışımından yapılmıştı. Heykelin ayaklarının aniden parçalanmasıyla rüyadan uyanan Nebukadnezar, hiçbir anlam veremediği bu rüyaya karşılık kahin Daniel'den rüyayı yorumlamasını ister. Daniel, her madenin bir krallığı, heykelin ayaklarındaki demir ve kil karışımının ise zayıf ve güçlü unsurların bir arada olduğu, parçalanmaya mahkum bir sonu temsil ettiğini söyler. Nebukadnezar, Babil'i çok güçlü kılacak ama ondan sonra krallığı yıkılacaktı. Bu kehanetler zaten sallantıda olan ruh halini iyice bozmuş ve ailesi için çok sert kararlar almasına neden olmuştu.
Böylece Nebukadnezar kendi soyunu hedef alan acımasız bir kıyım başlattı. Kardeşlerinden bazıları saray sofralarında zehirlendi. Genç yaştaki yeğenlerinden bir kısmı Babil surlarının ötesinde bir daha dönmemek üzere çorak çöllere sürüldü. Geri kalanlar ise halkın gözleri önünde, mızrakların ucunda ya da dar ağaçlarında can verdi. Amacı, gelecekteki olası tüm tehditleri kökten kurutmaktı. Rivayetlere göre bu tasfiyede 10'dan fazla aile üyesi ortadan kaldırıldı. Nebukadnezar, kendisine rakip olabilecek tek bir kan bağı bırakmayarak imparatorluğunun geleceğini kendi elleriyle güvence altına alacağına inanıyordu. Bu sert kararlar Nebukadnezar'ın ölümünden sonraki dönemi derinden etkiledi. Güçlü bir varis bırakmadığı için Babil İmparatorluğu hızla zayıfladı. Onun ölümünün ardından tahta geçen Amel Marduk zayıf bir hükümdardı ve kısa süre sonra tahttan indirildi. Ardından gelenlerse imparatorluğun çöküşünü durduramadı. Nebukadnezar kendisini korumak uğruna imparatorluğun sonunu da hazırlamıştı. Onun belki de en büyük zaafı gücüydü. Düşmanlarını yendi ancak kendi içindeki korkuyu yenemedi. Hem ailesini hem de kurduğu görkemli imparatorluğu yok etti. Gücün sonu Babil'in sonu oldu. Siz Nebukadnezar'ın aldığı kararları nasıl yorumluyorsunuz? Yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Ve tabii ki kanalımıza abone olarak tarihteki birçok ihaneti de bizimle öğrenebilirsiniz.